Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli iPhone on dört Pro. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar ve size gerekli olan şeylerden bir tanesi bilgisayar, bir tane şarj kablosu ve cihazınız. Bilgisayarınıza iTunes uygulamasını indiriyorsunuz. iTunes uygulamasından in-, iTunes uygulamasını indirdikten sonra cihazınızı bilgisayara bağlamak için şarj kablosunu kullanıyorsunuz ve cihazınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Cihazınızı bağladıktan sonra ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere ve sonra açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutup cihazınızı bilgisayara bağlayacaksınız arkadaşlar. Bu süre içerisinde, e, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen ve işleme başlayalım. Cihazımızın ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere ve açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutuyoruz. Cihazımız kapanacak arkadaşlar. Apple logosu gelecek. Logodan sonra bilgisayara bağlantı, e, işlemi gerçekleşecek arkadaşlar. Cihazımızı bilgisayarımıza bağladık arkadaşlar. Bilgisayara bağlandıktan sonra bilgisayarımızın ekranında şöyle bir seçenek çıkıyor karşımıza. Güncelle ve geri yükle diye iki tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Biz bunlardan geri yükle seçeneğini seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü cihazımızın bütün verilerini silmek istiyoruz ve şifremizi silmek istiyoruz. Geri yükle seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Geri yükle seçenekli, seçeneğinden sonra geri yükle ve güncelle diye bir seçenek karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu seçeneği de onaylayacağız arkadaşlar. Ondan sonra sonraki butonunu tıklayacağız arkadaşlar. Kabul ediyorum diyeceğiz. Bu işlemlerden sonra hemen, e, sağ, sağ yukarı köşede arkadaşlar iPhone yazılım güncelleme diye altı nokta kırk bir gigabaytlık bir, e, veri hazırlanıyor arkadaşlar. Bu veri indikten sonra cihazımıza, e, tekrardan cihazımızı tekrardan bilgisayara bağlayıp bu veriyi cihazımıza yükleyeceğiz. Aynı şekilde bağlantı aynı şekilde olacak. Aynı şekilde bağlandıktan sonra bu veriyi tekrardan telefonumuza yükleyeceğiz. Ve yüklediğimizde, yükledikten sonra cihazımızın şifresi kırılmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde işlemi gerçekleştirip cihazınıza yeniden kavuşabilirsiniz. Takıldığınız herhangi bir durum varsa WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Kanalın hakkında bölümünde iletişim numaramız var arkadaşlar. Eğer, e, yapamazsanız ve yorumlar kısmına yazmak isterseniz yorumlarda da yardımcı olmaya çalışırız. E, bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.